Peki ya melekler tam şu anda gözlerinin önünde gizli bir yol açıyorsa? Ve sana söyleseydim ki bu yol, yalnızca sonuna kadar sabırla dinleyenlere açıklanan sırlarla dolu. Kalbini kapatırsan, uzun zamandır sessizce aradığın cevabı kaybedeceksin. Görünmez işaretler hayatında zaten belirdi, sen onları sadece tesadüf sandığında bile. Ama melekler harekete geçtiğinde tesadüf diye bir şey yoktur. Sadece ilahi el seni, ruhunun gitmesi gerektiğini zaten bildiği yere yönlendirir. Belki son zamanlarda tuhaf bir huzursuzluk hissettin, sanki bir şey değişmek üzere gibi. Belki yeni ihtimallerle dalıp gittin ya da hiç beklemediğin yerlerde tekrar eden semboller gördün. Bunların hepsi hazırlıktı. Yukarıdaki güçler sessizlik içinde hareket eder ama sana ulaştıklarında bunu görmezden gelinemeyecek şekilde yaparlar. İşte bu mesaj da onlardan biridir ve şimdi sana ulaşması için bana emanet edildi. Pek çok kadın bu çağrıyı duyacak ama seni buraya getiren kalbinde çok özel bir işaret var. Bu tesadüf değil, şans değil, ilahi davettir. Bu yeni yolun ardındaki gerçeği açıklamadan önce önemli bir şey söylememe izin ver. Sen bir ışık zincirinin önündesin. Bu kanala abone olduğunda, tesadüfen gelmeyen ilahi mesajlara bağlı kalmayı seçmiş olursun. Böylece her yeni video, göklerin adımlarını dikkatle izlediğini hatırlatan bir fener gibi olur. Bildirim zilini açarak meleklerin hiçbir işaretini kaçırmazsın. Çünkü melekler konuşmaya devam eder ama sen uyanık olmazsan dualarında istediğin cevabı kaçırabilirsin. Bu yüzden seni, kalbimle ve ruhumla bu ilahi topluluğa katılmaya davet ediyorum. Şimdi derin nefes al ve hazırlan, çünkü merkezdeki vahiy yaklaşıyor. Meleklerin önüne açtığı yol sıradan bir yol değil. O senin kim olduğunu, kim olduğunu ve kim olacağını birbirine bağlayan kutsal bir bağdır. Ama bir şart var. Ve bu şart, ruhunun içinde katman katman ortaya çıkar. Bir ışık kasasında saklı bir bilmece gibidir ve her anahtar senin içinde uyanması gereken bir yönündür. İlk sır korkuyu bırakmaktır. Defalarca adımlarını durduran korku aslında sana ait değildi ve şimdi geri dönmelidir.
İkinci anahtar geçmişin yükünü bırakmaktır. Sana acı veren şey artık hayatın üzerinde otorite kuramaz. Bu, seni zincirleyen görünmez bağları kesme anıdır. Üçüncü anahtar ise ruhsal görevini kabul etmektir. Sen bu dünyaya sadece hayatta kalmak için gelmedin, sana emanet edilen kutsal armağanı tanımak için geldin. Ve son anahtar, aradığın ışığın aslında zaten içinde yaşadığını fark etmektir. O uzaklarda değil, dışarıda değil, kalbinin sessizliğinde titreşiyor. Bu anahtarlar uyumlandığında kapı açılır. Ve o kapının önünde kaderinin gücüne karşı hiçbir engel duramaz. Melekler senden mükemmellik istemez, sadece cesaret ister. Görünmeyene güvenme, karanlık göründüğünde inanma ve yol henüz aydınlanmamışken bile yürüme cesareti. Sen, yolculuğunun akışını değiştirecek bir eşiğin önündesin. Kapalı görünen açılacak ve kayıp görünen iki katıyla geri verilecek. Bu sadece bir mesaj değil, bir davettir. İçinde uyuyanı uyandırmak ve artık dolu dolu yaşamanın zamanı geldiğini kabul etmen için bir çağrı. Ve şimdi, ışığın kızı, ruhunla dinle, yol artık çiziliyor. Onu imanla geçmek sana kalmış ve her adımda melekler senin önünde olacak, bir sonrakini hazırlayacak. Gözlerinin önünde açılan bu yeni yol, sadece taşlarla değil, parlayan işaretlerle süslenmiş durumda. Her adımda seni davet eden bir sır, her gölgede saklı bir işaret var. Bu yolun nereye çıkacağını merak ediyorsun, değil mi? Oysa cevap, çoktan kalbine dokunmaya başladı bile. Bazen rüzgarın taşıdığı fısıltılar sana görünmez bir kapıyı işaret eder. Bu kapı, başkalarının göremediği ama senin ruhunun derinliklerinde hissettiği bir kapıdır. Oradan geçmek için cesaret gerek, işte tam da bu yüzden meleklere kulak vermelisin. Sen farkında olmadan önüne gelen bazı olaylar, sana verilen gizli şifrelerdir. Gece uykundan uyanmana neden olan ani bir his, gökyüzünde beklenmedik bir ışık ya da kalbine düşen bir titreşim. Bunların hiçbirinin tesadüf olmadığını hissetmeye başlıyorsun. Meleklerin çağrısı bazen sessizlikte saklıdır. Birdenbire içine doğan bir huzur ya da sebebini bilmediğin bir hüzün, seni o çağrıya yönlendiren işaretlerden biridir.
Bu işaretler seni yalnızca bir yola değil, kadim bir gerçeğe doğru taşıyor. Bir gün kendi gözlerinde beliren ışıltıyı fark edeceksin. Aynada sana bakan gözlerin sadece senin değil, aynı zamanda bir meleğin yansıması olacak. Çünkü seninle onlar arasındaki bağ her geçen gün güçleniyor. Sana açılan bu yol, yalnızca yürünecek bir patika değil, aynı zamanda bir sınavdır. Her köşede bir sır, her durakta bir mesaj gizli. Ve sen, bu sırların taşıyıcısı olmaya hazırlanıyorsun. Gökyüzünde parlayan yıldızların dizilişi, aslında sana yazılmış bir mektup gibidir. Onu okumasını bilirsen, geleceğinin yönünü ve kalbinin ihtiyacını aynı anda göreceksin. Bu yüzden başını göğe kaldırmaktan çekinme. Her sembol, her işaret aslında seninle konuşuyor. Bir gülün beklenmedik anda karşına çıkışı, bir melodinin kulağına fısıldanışı ya da bir yabancının söylediği tek kelime. Hepsi seni büyük açıklamaya hazırlayan adımlardır. Bazen kalbin sana aklından daha önce haber verir. İçinde yükselen his, aslında meleklerin rehberliğinin sesidir. Onlara kulak verdiğinde, önündeki yolun neden açıldığını anlamaya başlayacaksın. Ve belki de bu yol, senin uzun zamandır aradığın cevabın kendisidir. Çünkü seni çağıran şey dışarıda değil, içindedir. Melekler sadece perdeyi aralıyor, gerisini senin cesaretin tamamlıyor. Bir anda her şeyin anlam kazandığını göreceksin. Bugüne kadar tesadüf sandığın olayların, aslında ilahi bir düzenin parçaları olduğunu fark edeceksin. Bu fark ediş, kalbinde büyük bir uyanışı başlatacak. Görüyor musun? Meleklerin sana sunduğu yol, yalnızca seni özgürleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda seni yüceltmeye hazırlanıyor. Bu yolda yürüdükçe içindeki ışığın daha da büyüdüğünü hissedeceksin. Her yeni gün aslında bir başka işaretle sana geliyor. Sabahın ilk ışığında gördüğün bir sembol, akşam karanlığında duyduğun bir ses. Bunların hepsi aynı noktaya çıkıyor, kaderinin gizli sayfası açılıyor. Mistik bir sır gibi önünde beliren bu yol, aynı zamanda seni sınamaya devam edecek. Çünkü her yeni keşif, yeni bir sorumluluk getiriyor. Ve sen, bu sorumluluğu omuzlarında taşıyacak güçtesin. Kalbini açtıkça işaretler daha belirgin hale gelecek. Önce küçük kıvılcımlar göreceksin, sonra bunlar büyük bir alev gibi ruhunu sarmaya başlayacak.
Bu, senin dönüşümünün işaretidir. Gökyüzü seninle konuşurken, yer altından da kadim bir fısıltı yükselir. Köklerinle bağ kurduğunda, bu iki sesin birleşip sana aynı mesajı verdiğini anlayacaksın. Sen seçilmişsin. İçinde duyduğun merak, seni ileriye taşıyan en büyük güçlerden biridir. Çünkü merak, meleklerin bıraktığı ipuçlarını takip etmeni sağlayan görünmez bir anahtar gibidir. Bazen bu ipuçlarını çözmek zaman alacak. Ama unutma, yolculuğun kendisi de bir mesajdır. Her adımda gizlenen anlam, seni en sonunda büyük sırrın eşiğine getirecek. O eşikte durduğunda artık geri dönmek istemeyeceksin. Çünkü kalbin, ruhunun çok daha önce gördüğü bir manzarayı yeniden hatırlayacak. Bu hatırlayış, sana kim olduğunu açıklayacak. Ve sen, bu açıklamayı duymaya hazırlanırken, melekler sana hala fısıldamaya devam ediyor. Her fısıltı seni biraz daha büyülüyor, biraz daha derine çekiyor. Gözlerinin önünde beliren semboller, bazen sadece bir an için görünür. Onları fark etmek için dikkatli bakmalı, ruhunun gözünü açmalısın. Çünkü her sembol, senin için yazılmış özel bir işaret taşır. Gece boyunca duyduğun o derin sessizlik, aslında boşluk değil, sana açılan gizli bir kapıdır. Kalbinle dinlersen, o sessizlikte saklı olan melodiyi duyabilirsin. Bu melodi sana doğru yolu gösterecek. Gökyüzünde gördüğün ay, sıradan bir ışık değil, aynı zamanda senin ruhunun aynasıdır. Onun ışığında geçmişin gölgeleri ve geleceğin işaretleri birleşerek sana mesaj verir. Bir düş gördüğünde, onun sana rastgele gelmediğini bilmelisin. Düşlerin, meleklerin gizli diliyle sana fısıldadığı kodlardır. Onları çözmeye başladığında, içindeki büyük sırrın kapıları açılacak. Ruhunun içinde yankılanan sezgiler, aslında ilahi bir haritanın parçalarıdır. O harita seni bir yolculuğa çağırıyor. Bu yolculuk, senin içindeki güçle birleştiğinde anlam kazanacak. Kimi zaman bu yol sana karanlık görünebilir. Fakat unutma, karanlık bile aslında ışığın saklandığı yerdir. İçinde bir kıvılcım taşıyorsun ve o kıvılcım seni karanlığın ötesine götürecek. Birdenbire karşılaştığın bir bakış, duyduğun bir söz ya da hissettiğin bir titreşim. Bunların her biri seni hazırlayan gizli dokunuşlardır.
Melekler senin yolunu bu küçük işaretlerle örüyor. Kendi kalbinde taşıdığın sır, aslında seni evrende benzersiz kılan hazinedir. Onu bulmak için dışarıya değil, içeriye bakman gerekiyor. Çünkü cevap, senin özünde gizli. Her adımında seni takip eden görünmez bir güç var. Bazen onu bir rüzgarda, bazen bir kuşun kanat sesinde, bazen de kendi kalbinin ritminde duyabilirsin. Bu güç, seni sadece korumakla kalmıyor, aynı zamanda seninle konuşuyor. Onun dilini anlamak için kalbini açık tutmalısın. Çünkü sana ilettiği mesaj, geleceğini şekillendirecek. Meleklerin yolculuğu, daima seni daha büyük bir gerçeğe taşır. Onların ışığıyla yürüdüğünde, senin için gizlenmiş olan sır perdesi yavaş yavaş kalkmaya başlayacak. Her geçen gün, farkında olmadan ruhunun güçlendiğini hissedeceksin. İçindeki bu büyüme, sadece sana değil, çevrene de ışık saçacak. Çünkü senin ışığın paylaşıldıkça çoğalacak. Bir işaret daha var ki, o sadece senin anlayabileceğin bir dille geliyor. Bazen bir rüyanın devamında, bazen gün içinde ansızın düşen bir düşünceyle beliriyor. Bu, senin için saklanan özel bir mesajdır. Senin yolculuğun, geçmişin yüklerini de ardında bırakmanı istiyor. Çünkü bu yeni kapıdan geçmek için hafif olmalısın. Melekler, seni özgürleştirmek için yanında yürüyor. Bir an gelecek ki, kalbinin derinliklerinde saklanan tüm şüpheler kaybolacak. Yerini büyük bir güven ve teslimiyet alacak. Bu teslimiyet seni daha da yükseğe taşıyacak. Gökyüzünün gecede açtığı sırlar, senin ruhunun aynasında yankılanıyor. Bu yankı, seni hiç bilmediğin bir hakikate davet ediyor. Ruhun bu çağrıya kulak vermek için çoktan hazır. Senin gözlerinden dünyaya yansıyan ışık, aslında evrenin seninle konuşma biçimidir. O ışık arttıkça çevrendeki işaretleri daha kolay göreceksin. Çünkü kalbinle görmeyi öğreniyorsun. Bu yolun sonunda seni bekleyen şey sadece bir cevap değil. Aynı zamanda yeni bir doğum, yeni bir başlangıç. Fakat henüz tüm perde aralanmadı, çünkü asıl sır daha ileride gizli. Her şeyin giderek daha anlamlı hale geldiğini hissettiğinde, bu yolculuğun gerçekten seni çağırdığını anlayacaksın.
Kalbinin fısıltısı, meleklerin sesiyle birleşerek seni derin bir keşfe hazırlıyor. Sevgili ruh eşim, bugüne kadar benimle olduğun için tüm kalbimle teşekkür ederim. Bu ilahi mesajı seninle paylaşmak kalbimin derinliklerine muazzam bir sevinç getiriyor. Çünkü bu sözlerin sadece kulaklarına değil, ruhunun en kutsal köşesine de dokunduğunu biliyorum. Şimdi senden küçük ama derin bir adım atmanı istiyorum. Bu mesajı gerçekten aldığını ve kalbinde hissettiğini onaylamak için yorumlara şu cümleyi yaz: Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu, içindeki gücü mühürleyecek, ruhunun ışığını aydınlatacak ve meleklere "Ben buradayım" diyecek. Ayrıca bu kutsal yolculukta birbirimizi kaybetmemek için kanalımıza katılmanı, abone olmanı ve bildirim zilini açmanı çok önemsiyorum. Çünkü böylece her yeni melek mesajı paylaşıldığında, o ışık ilk önce sana ulaşacak. Unutma, önümüzdeki günlerde çok daha derin ve güçlü mesajlar gelecek. Her biri sana özel bir anahtar taşıyor. Hazır ol, çünkü bu yolculuk sadece yeni başlıyor ve meleklerin sana söyleyecekleri daha çok şey var. Teşekkür ederim sevgili ruh dostum. Seninle tekrar buluşmayı ve kalbine ulaşacak yeni mesajları paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyorum.